Yeni bir videoyla herkese merhaba. Her biriniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ve bugün yirmi dört Ağustos iki bin yirmi beş. YouTube'a başlayalı üç yıl olmuş arkadaşlar. üç yıldır <laughs> video çekiyorum YouTube'da elimden geldiğince. Ama yirmi dört Ağustos'u hiç unutmuyorum. Çünkü ilk videoyu çektiğimde de böyle kayda geçsin yirmi dört Ağustos diye söylemiştim. Tabii o zamanlar çok çok acemiydim. Konuşamıyordum. Yani insanın gerçekten kendi kendine <laughs> konuşması çok zormuş. İsterseniz deney yapabilirsiniz evde. Açın telefondan <laughs> kamerayı, bir deneyin. Böyle bir şey anlatmaya çalışın. Gerçekten bayağı bayağı zor bir şey. Hayır oğlum. Bak şimdi bisikletli birini gördü. Yani üç yıl oldu arkadaşlar. YouTube bana ne getirdi, ne götürdü. Yani artıları eksileri ne yap. Oh. Nasıl anlatayım? Yani ilk önce sizleri getirdi tabii ki YouTube. Ah, böyle çok güzel arkadaşlıklar, dostluklar, tarifler. <laughs> En önemlisi yani böyle beyinde kalan tarifler. Yani bugüne kadar doğru bildiğim yanlışlar. İnsan um, en çok da şeyi paylaşabilmek duygusunu. Yani paylaşıyorsun ya, hüzünlü de olsan birine paylaşınca üzüntün azalır. Mutluluğunu paylaşınca işte mutluluklar çoğalır dedikleri bu olsa gerek. Gerçekten birine bir şeyi paylaşmak. Aslında benim hikayem <laughs> nerede başlıyor hiç bilmiyorum. Çok istiyordum ama hiçbir zaman cesaret edemedim bugüne kadar. Yani o iki bin yirmi iki yirmi dört Ağustos'a kadar <laughs> hiç cesaret edemedim. Çünkü hep şöyle düşündüm, ben, ben ne gösterebilirim? Yani ben çeksem ne olur ki benim hayatım? Yani e, vlog çekenlerin zamanı olacak, evde olacak, yani YouTube'la uğraşacak. Benim öyle bir zamanım yok. Ben çalışan bir insanım. İşte iki çocuktu, oydu buydu. Yani bundan belki bir beş altı yıl öncesini konuşuyorum. Hani böyle çok istiyordum. Çünkü ben günlük tutan, yani günlükte böyle yazan falan çok seven bir insanım. Böyle hayatımdaki özel şeyleri günlük tutabilen. Ama dijital olarak yapabilmeyi çok çok şey hmm, bilemedim yani. Yapabilir miyim, yapamaz mıyım? Öyle bir zamanım olmaz, öyle bir hayatım yok <laughs> diye düşünüyordum. Yani insanlara öyle yansıtacak kadar. Çünkü izlediğimiz e, vloglarda, yani en azından ben, bana denk gelen vloglarda daha böyle şaşalı, daha e, gösterişli hayatlar sunuyor ya insanlar. Öyle düşünüyordum, yanlış düşünüyormuşum. Sonra yıllar geçtikçe böyle köy videolarını gördüm, basit hayatları da gördüm. İşte köy videoları bir ara çok çoğalmıştı. İşte şehirden kaçıyorlar köye falan. Karavan videoları çok çok daha minimalist bir hayat aslında.
Çakal. İnşallah çekebileceğim bu videoyu. Hani çok şeydi yani benim için. Aa dedim var işte, var. Yani benim gibi yaşayanlar da var. Benim gibi, benim yaşamak istediğim gibi yaşayanlar da var. Çok böyle o gün bugün cesaret ettim. Dedim ki evet, belki benim de gösterecek öyle aman zaman, yani insanların benden öğrenebileceği bir şey yok. Ama en azından kendime anı biriktiririm. Hatıra kalır sevdiklerimizle. Bundan çok çok önceden başlamak gerekiyormuş aslında. İşte anneannemin döneminde. Tabii ki ben YouTube'a başladığımda anneannem hayattaydı ama işte en e, son kötü olduğu dönemdi. Onu misal hiç çekemedim. Ama Mişo'yu çektik. Mişo gitti. Melek oldu oluşum. Ama işte çektik, o da hatıra kaldı. <laughs> Mişo meselesine hiç girmeyeyim. Öyle canlarım. Normalde gayet e, normal. <laughs> bin dokuz yüz seksen iki doğumlu. <laughs> Yani bir Bulgaristan Türkü. Bulgaristan Türküyüm. Ve gerçekten YouTube kanalını e, ben Zeynep diye isim koydum ya. Keşke Zeynep Nuriyeva koysaydım diyorum şimdi aklımca. Değiştirebilir miyim? Tabii ki değiştirebilirim ama niye değiştireyim? Çünkü Zeynep Nuriyeva olarak koysaydım giren, yani o soy isminden e, ovalar, evalar var ya, bu Rus'tur, bilmiyorum Azerbaycan'da da var galiba. E, Bulgaristan, işte Türkiye'li bir m, Türk olmadığımı anlarlardı. Nasıl, nasıl diyeyim, Türkiye'li Türk, o da olmadı. Yani Türkiye'de yaşamıyorum. Yani Türk'üm ama <laughs> Balkanlardan falanım diye anlarlardı. Ve o gözle e, en azından bakabilirlerdi. E, ilk giren olarak yani. İlk giriyorsun ya, tanımıyorsun, etmiyorsun. Bu insan niye böyle yaşıyor diye sorgulamadan, yani e, çok fazla hakaret etmeden belki. Belki ben öyle düşünüyorum ama aslında vardır ya, içinde varsa yine hakaret eder de. Hani ha, bu böyle yapıyor çünkü bu Bulgaristanlı misal ya da Balkanlardan falan <laughs> diye düşünerekten onun bir bağlantısını kurabilirdi. Böyle bazen hele de son zamanlarda çok fazla şey negatif yorum alıyorum. Sebebini bilmiyorum. Ama bunun bu YouTube'a girerken bunun da farkındaydım. Onu da biliyordum. Çünkü ben çok seviyorum vlog izlemeyi. Yani ben herkesi izlerim. <laughs> ben, ben girer izlerim böyle. Bazen oturup da izleyemiyorsun da işte kulaklıkla dinliyorsun falan. Aa bu da koymuş vlog falan diyerekten. Yani çok izlerim ve aşinayım bu duruma. Yani hakaret edenler, işte Ne diyeyim, ille de iğnelemek isteyenler, böyle hor görenler her zaman vardır, her zaman da olacak. Yani şimdi YouTube'da iş yapıyorum diye tamam onun bana hakaret etme hakkı yok ama insanların ağzı da torba değil ki büzesin. Yani ne yapabilirim? Elimden hiçbir şey gelmiyor. Tek engelleyebilirim. İşte oradan yorumları kaldırabilirim. Ee, sonra da şeye aslında cevap bile veriyorum. İnanın yorumlarda cevap bile veriyorum. Tek videolarda bahsetmiyorum. O insanları böyle şey etmemek için. Yani bahsedince de sonra çoğalıyorlar ya. <laughs> Cevap bile veriyorum ama şimdi ben ne yapayım şimdi, eleştiriyle hakareti ayırt edemeyen bir insana ben yapacak bir şeyim yok. Sonra niye kaldırdın? Sen hakaret ettiğinin farkında bile değilsin. Yani eleştiriyi geçtim. Sonra ne oluyor? Ben bile eleştirilere işte açık değilim. Bu işi yaparsan eleştiriye açık olacaksın. Eleştirebilirsin ama hakaret edemezsin. Kimseye o, o hakkı vermiyorum. Hiçbir şekilde sevdiklerime, bana hakaret, yani kimsenin öyle bir hakkı yok. Bence, bence. Hiç kimsenin kimseye ben de edemem. Bana da o hakkı kimse vermiyor yani. Edemem, edemezsin. Yani doğru düzgün ve yani o kadar birine yazmıştım bir kere. Hani o kadar şey ki özgür, aslında çok özgür bir insan. Onun bile farkında değil, özgürlüğünün farkında değil. Yani sanki başka alternatifi yokmuş gibi her gün girmiş yorum yapmış. Hakaret içerdiği için YouTube onu yansıtmıyor. Ya özgürsün ya özgürsün, onun bile farkında değilsin. Gelip izlememe özgürlüğüne sahip bir insansın sen. Yani ay ben misal öyle şeyler yazmış ki benim için. Yani nefret ediyor benden ama onun yanı sıra girip izliyor. İşte üç yıl böyle geçti ama ilk eleştirimi hakaret değildi, eleştiriydi. İlk eleştirimi hiç unutmuyorum. Ah, Almanya'da yaşıyorsun, her gün aynı <laughs> tişörtü giyiyorsun diye bir eleştiri gelmişti. Hiç unutamıyorum çünkü tamam şişmansın, çirkinsin, hani bu gayet normal <laughs> kelimeler söylenen her zaman. Ama her gün aynı Almanya'da yaşadığın halde her gün aynı tişörtü, <laughs> onu vurguluyoruz ama lütfen. Almanya'da yaşadığım halde her gün aynı tişörtü <laughs> giymek. Ay bana çok tuhaf gelmişti, çok gülmüştüm. Çok acayip gelmişti yani bana. Nedenini bilmiyorum. Yani ne olacak yani? Almanya'da yaşasam ne olacak? Belki beş tane tişörtüm var. Belki yok. Belki vaktim yok. <laughs> Değil mi? Maddi durumum çok kötü belki. Pufi. Hani insan onu düşünmeden belki de yüz tane tişörtüm olmasını istiyorum. Ama alamıyorum çünkü imkanım yok ya. Sen de o yorumu bana yaparken, misal konuşuyorum, yüz tane tişört falan istemiyorum. Hani beni kırıyorsun ya. Hani kalbim kırılıyor ya misal. Onu İşte ben bu insanın kalbini kırdım. Kalp kırmak, işte gönül kırmak günahtır. Ya da ne bileyim odur budur diye düşünmeden sonra da hep dinden işte imandan falan vuranlar var ya, onlara bir sözüm yok. Hiçbir sözüm yok. Ne olabilir ki, ne diyeyim onlara? Zaten benim dememe kalmaz, anlayabilen bugüne kadar anlardı değil mi? Yani ben desem ne olacak, demesem ne olacak? Aynı şekilde onlar da, onlara da aynısını, yani sen bana onu desen ne olacak, demesen ne olacak? Ben öyle bir insan olmayacağım, olmadım da zaten hayatım boyunca. <laughs> Yani olamam. Ben kendi bildiğimden pek şaşmayan normalde. Yani böyle inatçı bir yönüm de var. Annem öyle der bana, kalın kafalısın der. Yani biri bir şey anlatır, bu doğru Zeynep. Tamam da bana o anda o doğru gelmiyor. Evet, o doğru olabilir. Yani şeyden bahsetmiyorum şimdi, ha kime göre neye göre doğru. Bazı kurallar vardır, o böyledir yani. Bir siyah beyazı grisi yok onun. O öyledir. Yazılmamış kurallar. Onlardan bahsetmiyorum. Bazı şeyler var. O anda bana o doğru geliyor, onu yapıyorum. Ama hatadır. Birkaç yıl sonra farkına vararak hatadır. Evet, ama ondan da ders alıyorsun sonuçta. Bugün, bugünkü Zeynep ortaya çıkıyor işte hatalarınla, yanılgılarınla. Ne bileyim, misal siz beni bu üç yıl içinde korona döneminden sonraki halimle tanıyorsunuz. Ve ya birçok yorumda yalnızsın, işte o ne biçim hayat falan. Ama bu hayatın öncesi de var ya, işte herkes bir duruma böyle aman bir günde gelmiyor ya, onun bir yaşanmışlıkları var. Ne bileyim, ben çok sosyal, çok aktif bir insandım eskiden. Ya birinin derdi, birinin bir sorunu olsun, ilk koşan bendim. İlk, yani ne olursa olsun, maddi, manevi, her açıdan. Ama hep bu şey oldu. Nasıl denir bilmiyorum tam olarak. Hani kötüye kullanıldı diyeyim. Yani ya da insanlar çıkarları açısından kullandı. İşte ihtiyacı oldu, ben vardım. Sonra aramaz oldu, sormaz oldu. Ya da ne bileyim arkandan işte konuşulanlar falan duyuyorsun sonuçta. İnsanlar var, işte onun da arkadaşı var, benim de arkadaşım var, en yakın <laughs> arkadaşın, en yakın arkadaşı var falan feşman. Bazı şeyleri duya duya, yaşaya yaşaya ve bu korona dönemi girdi ya araya. Bazı şeylere yani çok fazla değer verilmemesi gerektiğini öğretti bana hayat. Ama yine de veriyor muyum? Veriyorum bazen. Yani devam ediyor o, o yani değişemezsin sonuçta. Bir insansın, bir, yap, bir yapın var. Değişemezsin. Yani kim ne derse desin. Ama adım adım değişebiliyormuşsun. Değişemezsin derken yani komple değişemezsin. O üzülüyorsun. Hani üzülmüyorum desen de bir Mesafeni koymayı öğreniyorsun. Yani ama herkes için aynı fikirdeyim. Yani herkes için. İyi olarak hayatıma gelen, kötü e, anılar, hisler bırakıp gidenler için de iyi ki varmış. Her birinden her şeyi, yani ya her birinden bir şeyler öğreniyorsun arkadaş. Kötülük de yapsa ondan alacağın bir ders var. O seni bir şekillendiriyor, bir insan olarak, bir yapı olarak, bir karakter olarak gerçekten şekillendiriyor ve ya çok son işte çok değer verdiğim bir insan vardı. İşte o da böyle yapınca dedim ki yani gerek yok. Hayatında fazlalıklara gerek yokmuş Zeynep. Yani fazlalıkmış demek ki. Böyle çıktılar gittiler hayatımızdan. Ve şu an ablam var etrafımda, annem vardı tabii ki köye gitmeden önce burada gidebileceğim ve Reni arkadaşım var. Ha misal o benim için arkadaş, dost, on dört yıllık bir arkadaşlığımız var. Her zaman yani evet ben ona çok koşmuşumdur ama o da benim için çok koşmuştur. Yani hiçbir zaman bana hayır Zeynep ben gelemem ya da benim bir ihtiyacım olduğunda araba yok misal Reni beni buraya şuraya götür falan dediğimde hiçbir kendi işini bırakır önce benim işimi hallederdi. Yani işte arkadaşlık dediğin tamam sadece zor dönemde değil iyi günlerde de tabii ki hep yanımda olsun ama zor günlerde belli olur ya. Yani iyi günde herkes yanında zaten. Onlar yanında <laughs> zaten zor günde olan işte arkadaş dost diyorlar ya. Ya yanımda da olmasa ne bileyim yani arkandan konuşmasın yeter. <laughs> Değil mi? Hani insanın kendi kullanılmış falan hissetmesi çok yani güzel bir duygu değil tabii ki. Ama bugün olsa aynı duruma dönsem yine yapar mıydım? Belki yine yapardım. Yani tüm yaptıklarımı belki yine yapardım. Hani böyle aman zaman şimdi o böyle yaptı diye de insanları yarı yolda ne bileyim zorda müşkül durumda bırakmak olmaz. Yine yaparsın. Bugün onlardan tüm yıllar içinden biri geçse, hayatından geçmiş olan biri gelse, şunu şunu yap işte zordayım dese yine yaparsın. Kapına geleni kimseyi çeviremezsin. Yaparsın da aklında her zaman bir köşesinde acaba diye o bir soru işareti, o bir güvensizlik her zaman oluşur. Yani hiçbir şey eskisi gibi olmuyor. Öyle canlarım. Yani ben böyle yaşamayı seçtim. Böyle yaşamak istiyorum. Biliyorum çok eleştiriliyor. Önemli değil. Yani Ne yapayım? <laughs> Ne yapayım şimdi? Bazı bir kesim, bir kesim zaten kendilerini bilen biliyor zaten. Ben benim çekirdek YouTube aileme söylemiyorum bunları. Bir kesim onu böyle istiyor diye ben öyle yaşayacak değilim. İşte biri yazmış ki daha fazla gezip tozsan bize de göstersen. Nereye gezeyim tozayım? Arkadaşlar tatile mi geldim Almanya'da? Yani tatilde miyim ben? Allah aşkına böyle gez, daha fazla gez. Nereye geziyorsun? Neyle geziyorsun? Gezmekte bir maddiyat, zaman. Çalışıyoruz biz burada. Yani tatile gelmişim gibi bir de o yan kasabaya gitsen de onu da göstersen falan. Gittiğim anda, gezmeye gittiğim anda tabii ki göstereceğim. Hani gideceğim zaten oraya. Hani başka bir şey olsa hayatımızda böyle. Ama rutinimden çok fazla çıkmayan bir insanım ve rutinden çok fazla çıkılmasını da doğru bulmuyorum <laughs> aslında. Bazen olur. O yani ım, rutinde kalmak iyidir. İyidir. O rutine çıkınca böyle insanın bir şey oluyor. Hani çok wow bir şey olması gerekiyor ya insanın rutinden çıkması için. Benim için öyle. <laughs> Misal çok kötü bir şey olması gerekiyor. O yüzden rutinimden çıkmayı hiç sevmiyorum. Ya da çok çok güzel bir şey olabilir. Yani bilmiyorum, ben daha fazla kötüyle <laughs> bağdaştırdığım için bilemeyeceğim. Yani bu benim düşüncem. Sadece benim <laughs> bağlar lütfen. İşte öyle de, sanki Almanya'da tatildeyim ben de. Çünkü e, vardır tabii ki daha refah içinde, daha böyle kolay şartlarda yaşayan Almanya'da, yani gezen tozan orayı burayı da gösterebilen, ama ben onlardan biri olamam. Çünkü <laughs> öyle bir imkanım yok. Yani ne bileyim, çalışan bir insanım. Zar zor <laughs> bir ev almışık, o da krediyle. Ona da edilmeyen e, laf kalmadı. E, daha yeni ev videomda işte o da denk geldi arkadaşlar. Ben YouTube'a ev aldığımda başlamadım ki. Ben YouTube'a başladım da <laughs> hangi Kasım ayında mı? Ekim ayında falan çıktı işte kredi falan. Kasım ayında, Ağustos'ta başlamışım, ev konusu çıktı. Yani hiç alakası yok. İşte ev aldım diye YouTube'a falan başlamadım. İnşallah ödeyemezsin falan diye yazmış biri. Yani ödeyemezsem gelir banka alır. Nasıl olur bilmiyorum. <laughs> Yani ödeyemezsen değil mi kredini? Her yerde olduğu gibi ben böyle ev almadığım için, ilk defa aldığım için hayatımda bugün işsiz kalsak ben olayım, eşim olsun ödeyemem. Çalışabildiğim için ödüyorum. Hani ödeyemediğim zaman da bankada gelip alır herhalde bir ayda. Bilmiyorum, iki ayda mı alır, üç ayda mı, ne kadar beklersen ödeyemezsen kendine gelme. Yani alırlar giderler ya da biz çıkarız o evden. Yani o ev konu ev değil ki.
Niye aldık? Hadi kira ödemeyelim diye. Buradaki imkanlar daha farklı. Yani ev almak gerçekten kira ödemekten daha ucuza geliyormuş. Hele de şimdi. Şu an bilmiyorum aslında şeyleri, faizleri falan şimdi bilmiyorum da işte biz o zaman alırken tam Ukrayna neydi o? Rusya savaşı bir patladı, bir kiralar uçtu gitti sonra. Tabii biz almış olduk işte ertesi ay falan, bir ay sonra böyle bir uçtu gitti kiralar. Biz Aralık'ta taşındık Ocak itibariyle. Gerçekten daha uygunmuş. Yani kira ödeyeceğime kredi ödüyorum şu anda. Bir günde ödeyemediğim zaman onu alır banka elimden. O kadar basit. <laughs> Yani ne yapacağım? Bugüne kadar evim mi vardı? Yoktu. Yine bakacağız bir çaresine. Gideceğim kiraya. Ya da alacağım kendimi, aman bıktım şu Almanya'dan, gurbetten, yeter bu kadar deyip köyüme döneceğim. Köyde ne yapacaksın? Köyde yaşayan da insanlar var. Onlar ne yapıyorsa ben de onu yapacağım. Hani anlatabildim mi? Öyle bir şeyim yok. Yok ben buradayım işte Almanya'da kalacağım. Almanya'da yaşamak zorundayım. Al- Almanya'yı bayılıyorum, seviyorum falan değil. Seviyorum Almanya'yı. Her konuda, her açıdan seviyorum. Ekmeğin neredeyse evin, yuvan orası. Ama öyle bir senaryodan bahsediyoruz. Hani öyle yazmış ya. Yani o beni bitirmez ki, dünyanın sonu değil ki. Benim çekirdek ailem benimle olduktan sonra her yerde yaşayabilirim. Belki buradan alıp kendimi Türkiye'ye gideceğim. Belki Türkiye şartları çok daha güzel olacak. Dilini biliyorum sonuçta. İşte falan. Misal, değil mi? Belki Türkiye'de çalışacağım, ekmeğimi orada çıkaracağım. Bilmiyoruz ki hayat bizi nereye götürür, nereye getirir. Ben öyle sabit fikirli değilim. Öyle aman kurulu düzenim var sakın bozmayın falan değil. Hani yıllarca böyle atıldığımız için, yani kaderimizde <laughs> göçmencilik olduğu için bizim misal seksen dokuzda Türkiye'ye gittik. altı ay orada kaldık. Ben çocuktum ama tabii o senin bilinçaltına yerleşiyor. Biz Türkiye'de gitmiştik, orada da yaşamıştık diyorum. altı ay çok mu uzun bir dönem? Değil tabii ki. Ama annemle babama sorun. İşte hangi şartlarla gittiler, nasıl oldu orada kaldılar. Belki kalmak istediler, kalamadılar. Ya da hiç beğenmediler, dönmek istediler. İşte o anki psikolojiyle sonra döndük. doksanda sonra döndükten sonra işsiz güçsüz babam Bulgaristan'da Almanya'ya geldi. O Almanya'ya geldiği için sonra bir yıl sonra bize vize gönderdi. Annemle çocuklar, <laughs> annem çocukları aldı. İşte beni, ablamı bindik uçağa, Almanya'ya geldik. İki yıl Almanya'da yaşadık. Hadi Almanca öğren. Diğer tarafta Türkçenin, Türkiye Türkçesini öğrenmeye çalışıyorsun. Buraya geliyorsun, Almanca öğreniyorsun. E, iki yıl burada yaşamışsın. Üçüncü sınıf, dördüncü sınıf burada okumuşsun. Hadi dön şimdi Bulgaristan'a.
Yani çocuklar için gerçekten zor bir süreç ama çocuksun. Her türlü adapte olabilirsin. Mesela bazen bana çok sorulan sorulardan biri işte çocukların düzenini bozmak istemiyoruz. Aslında çocuklar için gelmek, <laughs> gelmek gerekiyor buraya. Hiçbir zaman geç değil. Ben de öyle düşünüyordum. Çok yanlış düşünüyormuşum. Benim kızım on üç yaşında geldi. Hani çok büyüktü ve yapamaz diye düşündüm. Ama yani istedikten sonra, çocuğun içinde olduktan sonra, istedikten sonra her türlü yapar. Buradaki e, lise mi oluyor şimdi? Lise de olmuyor aslında, real. Real, e, Almanya'da yaşayanlar bilir. Real'i benim kızım okul birincisi olarak bitirdi. Yani buraya gelmiş beş yılda işte entegrasyon kursuna gitmiş, Almancayı sıfırdan öğrenerek tüm okulda, yani sınıfın birincisi değil, okulun birincisi olarak bitirdi. Yani o kadar yani istedikten sonra yapılmayacak hiçbir şey yok. Üniversiteyi okudu, bitirdi sağ olsun. Yani ne bileyim şimdi şey yüksek lisansını yapıyor, bir yıl kaldı. Yani okumak istedikten sonra çocuk gerçekten okumak istedikten sonra her türlü oluyor. O şeymiş böyle bahaneymiş ya. Nasıl diyeyim? Hani çocuk, çocukları öne atarak aslında kendi korkularımızı şey yapıyoruz. Korktuğun için. Şimdi düşünüyorsun ya nasıl olacak, ne olacak diye. Aslında hiç bazen düşünmemek gerekiyor. Ama diğer açıdan da herkese göre değil Almanya. Onda, onda da hemfikirim. Herkes beğenemez. Herkes burada yapamaz. Buradaki o nasıl diyeyim konu komşu ya da ben çıkayım, gezeyim, tozayım şey yok burada. Burada herkes sokaklarda da ilk çektiğim videolarda çok yazılıyordu. İşte su içme insan olmaz bu sokaklarda. Var tabii, bu insan mı yok? Bizim yaşadığımız kasaba otuz beş bin kişilik bir kasaba arkadaşlar. Sokakta gördüğünüz insanlar malum tabii benim de çekim yaptığım saatler yani içerisinde bu insanlar. Herkes işinde, gücünde, evinde. Yani buradaki hayat tarzıyla bazı insanlara çok sıkıcı gelebilir. Hele ki böyle daha bir metropol bir yerde yaşadıysan, tabii Frankfurt'ta yaşarsan çok eğlencelidir, renklidir. Öyle bir hayat istiyorsan, yani herkese göre <laughs> hayat var, öyle diyeyim. Köyde yaşamak istiyorsan köyde yaşayabilirsin. Küçük kasabada yaşamak istiyorsan bizim gibi küçük kasabada yaşayabilirsin. İşte metropolde yaşamak istiyorsan öyle de yaşayabilirsin. Herkese göre ama tabii ki Almanya'nın da kendi bir ritmi var, kendi bir hayat tarzı var. Yani herkese uygun olmayabilir. Birçok insan da yapamıyor. Yani yapamıyor diye de onları ay bu gitti de yapamadı deyip de bakmamak lazım. Çünkü çok zor bir şey. Gerçekten zor bir şey. Ne bileyim bizim bünyemize alışık herhalde. Gidip de böyle her yere adapte <laughs> olabiliyoruz biz. <laughs> Biz böyle her türlü adapte olabilen bir milletiz diyeyim. Ne diyeyim. Ay YouTube'da üç yılı nereden nereye getirdim arkadaşlar. Bu vlog böyle sohbet vlogu olsun.
Bir güzel sohbet edelim. Ay güzel yorumlarınız için çok çok teşekkür ederim. Yani yıllarca yıllarca yolun başından itibaren benimle olan, yolun ortasında denk gelen ve şu an yeni gelen herkese çok teşekkür ederim. İnanın yani bu kanalı kanal yapan zaten sizlersiniz. Yani sizlersiniz derken her yani ilk günden itibaren izleyerek destek olup yorum yapan sizler gibi. Yorum yapmadan izleyenler gibi. O da bir destek. Yani yorum yapmak, yapmayı tercih etmeyen bir sürü insan var biliyorum. Sonra işte beğeni atmasa da videoyu izleyen sizler gibi. Yani o şeyden bahsediyorum. O kitleden bahsediyorum. Ya istemeye istemeye. Yani belki beğenmeyerek de olsa aman bu bugün ne yapmış deyip de o açan <laughs> gibi hakaret de olsa bir şey yazmış, etkileşimde bulunmuş o insan sayesinde de var. Çünkü etkileşimde bulunuyor. Yani ne kadar da beğenmese, eleştirse yine de izliyor. O izlenme de tabii bir etkileşim. Yani o insan gibi öyle herkesin sayesinde oluşan bir şey. Her birinize çok çok teşekkür ediyorum gerçekten. Yani ben bu durumun buralara varacağını hiç beklemedim. Belki sizler yani başka biri için daha başarılı YouTuber'lar için neyin başarısından bahsediyorsun? üç yılda <laughs> zaten ne kadar abonem var, ne kadar izlenmem var diyebilir. Ama bu dönemde gerçekten çok yani benim için çok büyük bir başarı. Onu yapabilmek aslında benim için bir başarı. Fakat hep diyorum, hep de diyeceğim. Sevdiğim bir şey olduktan sonra hiçbir türlü maddi bir karşılığını beklemeden yapınca o kadar iyi geliyor ki insana. Hiç yükmüş gibi, ağırmış gibi, hani zamansızmış gibi. Yani ben yapabiliyorsam günde sekiz saat çalışarak, yani dokuz saat koydum ona. Çünkü yarım saat gidiş var, yarım saat. Yani dokuz saatim yok. Günümün dokuz saati yok benim. Ona rağmen ben yapabiliyorsam evet çok da güzel yapamayabilirim. Çok kaliteli de yapamayabilirim. Yani ay sıkıcı da olabilir ama yapıyorum sonuçta. Herkes yapabilir. Yani öyle bir, birinin içinde <laughs> varsa yani yapabilir, deneyebilir. Daha ne diyebilirim? Bilmiyorum. Yani o kadar e, şeyim ki, minnettarım ki her birinize. Çok çok teşekkür ederim. Öyle canlarım. Hadi bakalım. üç yıllık <laughs> vlogu böyle sohbet vlogu oldu biraz. Biraz hikaye vlogu oldu. Yani merak ettikleriniz de varsa tabii ki sorabilirsiniz. Öyle sohbet de edebiliriz arada. Hep iş yapmamıza gerek yok.
Yarın başlıyor yeni hafta. <laughs> Yani bizim için hiçbir önemi yok ama son iki gün çarşamba günü bir güzel dinleneceğiz. Her birinize çok çok musmutlu haftalar diliyorum. İnşallah çok güzel bir hafta geçirirsiniz. Bizim için de öyle olsun inşallah. Adım adım tatile ve köye gideceğimiz döneme yaklaşıyoruz. Adım adım. <laughs> Ay inşallah. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın. Yarın görüşebilmek dileğiyle. Hoşça kalın.